Evet, şu an itibariyle Sağlık Bakanı artık hastanede ve aşılama zamanı geldi. Üzerinde kıyafet de var, özel kıyafette, hekim kıyafeti de giymiş açıkçası. Şimdi özel bir odada gerçekleşip devamında zaten bir süre e, bekletileceğini aşının yan etkileriyle ilgili olarak biliyoruz. Ses geliyor mu oradan, biraz açabilir miyiz?
Şöyle yapayım biraz. Aynen, kaldır kaldır, bir şey olmaz.
Evet, büyük bir ihtimalle e, aşıyla ilgili kontroller yapıldı. E, orada e, bir kontrol vardı çünkü. Tabii ki aşı yapılırken biz de göstereceğiz. Bu örnek bir olay sonuç itibariyle ve devamında da sadece Sağlık Bakanı değil, daha önce aşı olmamış, gönüllü olarak aşı programında bulunmayanlar ve de aynı zamanda da hastalığı geçirmeyenler de aşılamaya katılacaklar. Bugün yani sadece Sağlık Bakanı değil. Evet, şimdi aşı hazırlanıyor. iki sekiz derece arasında saklanıyor biliyorsunuz, saklanması gerekiyor ve şu anda da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sol kolu hazırlanıyor bu aşı için. Zaten hem kendisinin hem e, bilim kurulu üyelerinin bir yandan doktorluk vasıfları ve bir yandan da örnek olma vasıfları hasebiyle de aşı olmaları önemliydi. Bir yandan bilim kurulu da devlet yöneticilerinin de yine örnek teşkil etmesi anlamında.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Ee, Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. Ee, coronavac aşısına ilişkin e, acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onayı verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. E, duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşısını yaptırdı. Şimdi teamül gereği aslında onun dinlenmesi gerekiyor. Hemen hazırlanmış odada. Bakalım kameralar ne kadar süre görüntü verebilecek. Şimdi Mehmet Ceyhan artık aşılama için bu dönemde kendisinden çok faydalandığımız hocalarımızdan biri. Bize de çok emeği geçti ve o da şimdi topluma bu konuda örnek olmak konusunda üzerine düşen görevi gerçekleştiriyor ve o da aşı olmak için artık sandalyede yerini aldı. Bilim kurulu üyesi değil ama bu konuda en az bilim kurulu üyeleri kadar çaba gösterdi, e, görüşlerini paylaştı, toplumu bilgilendirdi. Mehmet Ceyhan da yine tam olarak duyamadım. Kameralar mecburen uzakta duruyorlar. Ee, orada dar mekanda e, kuralları ezmemek için. Ve Mehmet Ceyhan da anlayabildiğim kadarıyla onları daha sonra zaten daha net arkadaşlarım dinleyecek, söyleyecek. Yine örnek teşkil etmek anlamında o da aşı için, aşı için burada bulunduğunu kendi cümleleriyle söyledi sanırım. İnşallah kulaklarım beni yanıltmamıştır. Eskiden maskeler yokken en azından dudak okuyarak bazı şeyleri çıkartabiliyorduk ama şimdi açıkçası o imkan da yok. Ee, biraz cümleleri e, gelişine göre aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda da ikinci doz uygulanıyor. Bundan önce evet aşılar yapıldı. Onlar gönüllü olanlar için uygulanan aşılardı. E, herhangi bir yan etkisi var mı yok mu diye zaten sağlık çalışanlarının arasından gönüllü olanlar yaptırmışlardı. Şimdi de Profesör Doktor Mehmet Ceyhan ki e, Türkiye'nin zaten enfeksiyonla mücadelede, enfeksiyon hastalıklarında yetiştirdiği en değerli isimlerden biri olduğunu bu dönemde kanıtladı. Gördüğümüz kadarıyla zaten aşı sadece bir saniye sürüyor ama sonrasında bir yan etkisi olma ihtimaline karşı olur mu olmaz mı yeni başlandığı için bir yarım saatlik yan odada dinlenecekler, onu biliyoruz. Herhangi bir sıkıntının olmaması durumunda da herkes evine gönderilecek. Şimdi Ankara'dan sıklıkla yayınlarımıza katılan hocalarımızdan Hasan Tezer de şu anda kolunu e, hızlı bir şekilde sıyıranlar arasında. O da zaten e, hem bilim kurulunun üyesi hem e, bir yandan da hastanelerdeki görevlerine devam edenlerden. Yanlış hatırlamıyorsam zaten e, kardiyoloji bölümü hocalarımızdan biri ve bu anlamda çok sıklıkla bu virüsle mücadeleyle ilgili görev yapanlardan. Şimdi yarından itibaren sağlık çalışanları da aşılanacaklar. Şimdi hemşire hanımın e, hazırladığı dozlar üç milyon tane biliyorsunuz. Şimdiye kadar ikisi eksildi. Geriye hala iki milyon dokuz yüz küsür bin tanesi duruyor. Onlar da öncelikli olarak sağlık çalışanlarının içinde virüsle mücadeleyle ilgili ön planda olan birimlerin doktorlarına, hemşirelerine, hasta bakıcılarına yapılacak. Bunu biliyoruz ve şu andan da Profesör Doktor Tezer'in, evet, gömlek biraz dar geldi. Anladığımız kadarıyla omuza yakın kısmında kolun uygulanıyor. Ee, ve özellikle de orası için ısrar da ediliyor. Bakalım şimdi yukarıdan açılalım mı diye düşünüldü. Kameralar olmasa belki biraz daha rahat hareket edilecek.
Bir konuşmam var da şimdi olmam lazım ya. Başka bir yere yetişeceğim. Şuradan alamaz mısın? Tamam.
Evet, şimdi biraz e, gömleğin üst tarafından esnetilerek aşının omuzla kolun e, birleştiği yere, evet, zaten yapılacağını anladık.
Arkadaşlar ayıp olacak ama.
Şu an itibariyle Profesör Doktor Hasan Tezer de üçüncü aşıyı Türkiye'de aşının onayının çıkmasının ardından yaptırıyor. Evet, daha önce dediğimiz gibi sağlık çalışanlarının içinde deneysel amaçlı gönüllü olanlar aşıları yaptırmışlardı. Şimdi ise artık aşının onayıyla birlikte ilk aşılar yapılıyor.
Evet. Kravatımı takayım diye.
Hemşire hanım eli hızlı, orası belli. Ee, hızlı bir şekilde aşıyı gerçekleştiriyor. Ondan önce Mehmet, Mehmet Ceyhan'ı, bir önce de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı aşılanırken gördük.
Evet. Ben e, Profesör Doktor Hasan Tezer, Gazi Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı'ndan koronavirüs e, aşımı oldum. Herkesin olmasını e, temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet, hemen düzeltmemi yapayım. Ben kardiyoloji olarak söylemiştim. Çocuk enfeksiyonları bölümünden Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Tezer. O da ilk cümlelerini söyledi. Evet, yine bir bilim kurulu üyemiz. O da şu an itibariyle Kolunu sıyırdı. Bakalım bu kadar gömlek yeterli olacak mı? Çünkü biraz daha üst tarafı istenmişti Hasan Bey'den e, aşının yapılması için. Şimdi bu aşılar bir yandan zaten bilim kurulunun üyelerinin her biri doktorlarımız. Yani birinci sırada zaten e, öncelikte olanlardan ve aynı zamanda da topluma bugüne kadar bilgilendirici açıklamaları yapmaları onları bu virüsle mücadele konusunda farklı bir e, yere de oturtmuş durumda. Yani her birinin e, aşıyla ilgili direnç gösterenlere ya da aşıyla ilgili farklı cümleler kuranlara karşılık da bu aşının güvenli olduğunu göstermek için e, birinci elden aşılar gerçekleştiriliyor. Evet, biraz daha kol yukarıdan e, anladığımız kadarıyla bu aşı için böyle bir gereklilik var e, diye düşünüyorum. Bilmiyorum, o e, aşının içeriğiyle de ilişkili olabilir. Çünkü özellikle e, kolun orta tarafı, alt tarafı değil, omuza yakın taraftan aşı vuruluyor ve Recep Öztürk'ün, Profesör Doktor Recep Öztürk'ün de şu an itibariyle
Recep Hocam, e, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim acaba? Kendinizi tanıtarak söyler misiniz?
Doktor Recep Öztürk, Bilim Kurulu üyesiyim. E, aşımı bugün ilk doz aşımı yaptırdım. İnşallah süresi gelince ikinci doz aşımı yap- yaptıracağım. Tüm vatandaşlarımıza sağlık ve esenlik diliyorum. Herkese aşılarını günleri gelince yaptırmalarını öneriyorum. Çünkü şu anda ciddi bir pandemi sürecindeyiz. Pandemiyi durdurmanın aşıdan başka yolu yok maalesef.
Peki.